Allah'ın emirleri herkesin her zaman hoşuna gitmez. Nasrettin Hoca demiş ki ya şu ahiret alemi nasıl acaba? Kabristana bir gideyim demiş. Ölmeden evvel bir göreyim. Kabre girmiş, bakalım Münker ve Nekir gelecek mi? Soruları nasıl soracaklar bilmem ne filan diye. Açılmış olan bir kabre girmiş gece. Yatmış oraya, beklemiş beklemiş. Yani acaba Münker Nekir ona da gelir mi filan diye. Sorular sorar mı filan diye. Yok bir şey. Gece olmuş filan. Sonra cangul cungul tangur tungur bir takım sesler böyle duymaya başlayınca ha geliyor galiba filan diye de ummuş bir şeyler. Filan meğer orada fincan yüklü katır kervanı geçiyormuş. Mezardan bir sakallı bir adam başını kaldırınca katırlar <laughs> ürkmüşler, adamlar ürkmüşler. <laughs> Efendim çat çut paldır küldür bütün fincanlar kırılmış, sermaye gitmiş. Katırcı sonunda bakmış mezardaki de canlı bir insan. Hoca bir güzel pataklamışlar. Zor kurtulmuş ellerinden, kaçmış yara bere içinde filan. Ertesi gün tabii hocanın deneyini de merak edenler var yani. Bakalım ahiretten ne oldu ne kaldı filan diye. Hocam demişler kabir aleminden ne var ne yok filan demişler. Vallahi fincancı katırlarını ürkütmezsen hiçbir şey yok demiş. <laughs> Yani bu fıkra hatırında kalacak. Şimdi esas itibariyle gayemiz kaçırmak değil kazanmak. Netice itibariyle allem edip kallem edip insanları iyi Müslüman yapacağız. Günahları bıraktıracağız.